Bunun şey kökleri gelmiş buralara doğru bak. Evet arkadaşlar, pazar günü sabah sandığa gidiyoruz. Pazar günü sabah sandığa gidiyoruz. Oylarımızı kullanıyoruz. Ülkemize sahip çıkıyoruz. Çeteleri def ediyoruz. Ülkemize, vatanımıza, insanlarımıza, yurttaşlarımıza, çocuklarımıza sahip çıkıyoruz. Onun için Millet İttifakı'nı gerek gerekse Sol İttifakı, gerekse herkes kendine yakın gördüğü işte Türkiye İşçi Partisi'ni, kimi e, kendinize yakın görüyorsanız onlara de destek verip artık sandığı patlatma zamanı. Artık sandığı patlatacağız. yirmi bir senedir iliklerimize kadar soyulduk. Artık buna dur deme zamanıdır. Ülkemizde insanlarımızı birbirine düşman ettiler. Kışkırttılar. Herkesi birbirine düşman ediyorlar. Bunları ortadan kaldırma zamanıdır. Birleşme ve kucaklaşma zamanıdır. Bunu sağlamak için de sandıkta gereken tavrımızı göstereceğiz. Bu hırsız Tayyip Erdoğan çetesine okkalı bir layık, de, layık demokratik cumhuriyet tokadı vuracağız. Okkalı bir şekilde öyle bir vuracağız ki daha bellerini doğrultamayacaklar. O şekilde. Onun için herkesin sağduyulu olmasını istiyoruz. Hepimiz gidip oylarımızı kullanalım. Daha sonra da sandıkta sandıklarımıza sahip çıkalım. Oy kullandıktan sonra evimize gitmeyelim. Sandıkların başını terk etmeyelim. Bu çetelere ne yapacakları belli olmaz. Kullandığımız oya da sahip çıkacağız. Oy namustur. Ülkemiz için çok önemli bir nokta şu anda. Onun için bütün yurttaşlarımızı duyarlı olmaya davet ediyorum. Hepinize saygılar, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.